Vajinismus tedavisinde eşli katılım şart mıdır? Vajinismus öncelikle bir kadın sağlığı problemidir. Kadın tarafından gerçekleştirilecek bazı egzersizler ve tedaviler bulunmaktadır. Ancak genel olarak bakıldığında vajinismus bir çift problemidir ve hastaların çift olarak katılabilme ihtimali varsa daha çok tercih ettiğimiz bir yoldur. Çünkü cinsellikle ilgili olan problemleri eşlerin aynı şekilde karşılaması, tedaviye birlikte katılımları ve sonucunda daha hızlı almasını etkiler. Tabii ki bazı hastalar için ya da danışanlar için eş katılımı şart değildir. Özellikle bekar olan, herhangi bir partneri olmayan vajinismus hastalarımızı da tedavi etmekteyiz. Vajinismus tedavisi tamamen kişiye özeldir. Tedavide yapılabilecek değişik seçenekler de buna göre hastalara sunulur. Vajinismus tedavisi olan bir hastalıktır. Evli ya da bekar olmak ya da bakire olmak bunun tedavisini değiştirmez. Ertelemeyin, siz de özgürleşin.